Samsun Polisi'nden nefes kesen takip. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü, narkotik ve tefecilik suçlarına karşı yürüttüğü operasyonlarla şehir genelinde nefes kesen bir takip gerçekleştirdi. Narkotik ekipleri, il dışından temin edilen uyuşturucu maddelerin Samsun'a sevkiyatı yapılacağını tespit etti. Yapılan çalışma sonucunda şüpheli şahıslar ve araca ait bilgiler belirlenerek takibe alındı. Polis ekipleri, şüphelilerin kullanabileceği güzergahları önceden değerlendirip il genelinde güvenlik tedbirlerini aldı. Araç tespit edildiğinde dur ihtarında bulunulmasına rağmen şüpheliler kaçmaya başladı. Ara sokaklara girerek Atakum ilçesinde izlerini kaybettirmeye çalışan araç, ekiplerin yolu kapatmasıyla Balaç mahallesinde durdurularak şahıslar etkisiz hale getirildi. Araçta yapılan aramada bir kilo sekiz yüz otuz gram metamfetamin ele geçirildi. Araçtaki A Ç Ç ve T T gözaltına alındı. Aynı zamanda KOM ekipleri, İlkadım ve Çarşamba ilçelerinde düzenlediği eş zamanlı operasyonlarda tefecilik ve silah ticareti suçlarına karışan üç şüpheliyi yakaladı. Operasyonda yirmi beş tefe senedi, ruhsatsız tabanca, beş virgül otuz altı gram metamfetamin ve dijital materyaller ele geçirildi. Polis ekipleri, her iki operasyonda da soruşturmanın devam ettiğini bildirdi.